Hemen e, Altuğ İşler'e gidelim o zaman. Kripto para uzmanı karşımızda. E, Altuğ, gitgide madencilere verilen ödül düşüyor. En son on iki nokta beşten altı yirmi beş olarak açıklamış olduk. E, nedir?
Hı hı.
Fiyatlamalara etkisi başladı mı? E, baktığımız zaman düşüş var. Ama ödül yarılamada yükseliş bekliyor genelde yatırımcılar.
Evet, öncelikle selamlar Murat. Gerçekten doğru söylüyorsun. Çok az bir vakit kaldı bizim Bitcoin yarılanmasına ve fiyatlar yavaş yavaş kımıldanmaya başladı diyebiliriz. Şu an tabii günlük olarak baktığımızda dünden bu yana yaklaşık bir yüzde beşlik bir düşüş var. Fakat hani bu biraz daha teknik sebeplerden daha olası bir düşüş olarak görüyoruz biz bunu. Ancak uzun vadeli trende baktığımızda o büyük düşüşten beri, bu üç bin sekiz yüzlere kadar olduğu düşüşten beri artık yükselen bir trend içine girdiğimiz söylenebilir ve bu yükselişin bence yarılanmadan sonra daha da sertleşeceği günler göreceğiz.
Şimdi e, bakıldığında e, bir bana grafik göndermiştin Bitcoin ile ilgili sanırım, değil mi Altuğ?
Hı hı, hı hı. Evet.
Hemen bir Bitcoin o zaman analizi alalım. Ödül yarılaması Mayıs ayında gerçekleşecek. Ödül yarılamadan önce e, nedir? E, çok önemli bir ismi takip etmişsindir yayında. Strateji Selçuk Gönençler'i e, ağırladık ve o dedi ki sekiz bin sekiz yüz dolar üzerinde yedi günlük yani haftalık kapanış yapılmadığı sürece Bitcoin'de yön aşağı ama sekiz bin sekiz yüz dolar üzerinde on bir bin on üç bin dolar seviyesi hedeflenebilir.
Hı hı.
sekiz bin sekiz yüzlerin aşağısında da yani çok geniş bir bant var değil mi Altuğ? üç bin beş yüz dolara, dolarlara kadar bir destek seviyesinden bahsediyoruz.
Hı hı. Evet. Evet, ben açıkçası sekiz bin sekiz yüzden ziyade sekiz binlerin üzerine çıktığımızda artık o hareketin başlayacağına inanıyorum. Zaten biraz önce verdiğin sen de benim paylaştığım grafiği. İşte güncel olarak bir bakarsak ve kısa vadeden başlayalım. Bitcoin uzun zamandır elli günlük ortalamasını kırmayı deniyordu. yedi bin beş yüzlerden aşağı doğru geldi. yedi dört yüz, yedi üç yüz. dört kez denedi. Artık dördünde de kıramayınca zaten bir sonraki seviyesi olan altı bin dokuz yüze kadar geri çekildi. Bu çok beklediğimiz bir şeydi. Bunu artık kendi aramızda konuşuyorduk. Ya kırdı kırdı, bu gece kıramazsa gidiyor diye. Bugün baktığımızda tekrar altı bin dokuz yüzde ve bu şu an baktığımızda piyasaya belli bir alım hacmi gelmedi. Tamam, altı bin dokuz yüzde tutuyorlar ama bu tekrar yedi bin üzerine atarsa Bitcoin'de yeni bir yükseliş trendi başlayabilir. Ancak atmazsa şu an aşağıda gördüğümüz o yirmi günlük ortalama gitgide yükselen bir ortalamamız var. Ve altı bin altı yüz altmış, yani kabaca altı bin yedi yüz seviyesinden geçen ortalamamıza bu fiyatın değme ihtimali ben çok yüksek olarak görüyorum. Fakat altı bin yedi yüzlere, altı bin altı yüz yedi yüz hattına yapılacak bir çekilmeden sonra günlük olarak da bu grafikte göreceğiniz gibi bir yirmi gün yirmi elli kesişimi yaklaşıyor Bitcoin'de. Ve bu yirmi elli kesişimin ardından ben bir yarılanma koşusu başlayacağını ve fiyatın tekrar sekiz bin doların üzerine çıkacağını düşünüyorum. O yüzden orta vadede ben hala Bitcoin'in oldukça güçlü bir yükseliş trendinin başında olduğunu düşünüyorum Murat.
Altuğ, izleyicimiz İlker Battal diyor ki Altuğ'a sorar mısınız diyor, bir Bitcoin çıkarma maliyeti kaç dolardır diyor.
Şöyle, ülkeden ülkeye değişiyor. Çünkü her ülkede elektrik maliyeti farklı, soğutma maliyeti farklı. O madencilik cihazını aldığın ülkeden ülkene sokarken ki verdiğin vergi farklı. Hani ortalama olarak bir şey konuşacaksak pek çok ülkede kabaca beş bin dolar civarında diyebiliriz şu anda ama atıyorum sen madencilik cihazını ucuz bir şekilde Venezuela'ya götürürsen o Bitcoin orada bin dolara şu an Venezuela'da çıkartabiliyorlar. Ama dünya genelinde en çok Çin ortalaması alınıyor. Güncel cihazlarla Çin'de ne kadar çıkartıldığı bakıldığında beş bin dolar, dört bin dolar o arada oynuyor. Tabii hash rate'in de bunda bayağı bir önemi var. Malum çok fazla değişken bu aralar.
Ethereum yüzde yedi düşüyor bugün. yüz elli sekiz dolar kırk yedi sent.
Hı hı.
Ee, bir şeyler söylemek istersin herhalde Ethereum'a. <laughs>
Evet, Ethereum'da açıkçası ben son üç gündür bayağı bir bear pozisyondaydım. Bayağı bir buradan düşüş geleceğini, bir düzeltme geleceğini, daha doğrusu düşüş demeyeyim, bir düzeltme geleceğini bekliyordum. En sonunda o düzeltmede Bitcoin'i salmasıyla beraber geldi. Ethereum'da da benzer bir grafik var aslında. Ben Ethereum'u daha çok Bitcoin paritesine bakmayı tercih ediyorum. Çünkü dolar paritesi bu Bitcoin hareketinden biraz fazla etkilendiği için biraz daha yanıltıyor. Ama Bitcoin paritesinde güzel bir dipten dönüşün düzeltmesindeyiz. Şöyle söyleyeyim, bence hala Ethereum için kötü değil. Bu düzeltme sonrasında ben bir yükseliş atağı daha bekliyorum Ethereum'dan. O yüzden bu Ethereum yatırımı yapacak kişiler şu düzeltme nerede bitecek, nerede alımlı hacim gelecek, ilk yeşil mumu nerede dikeceğiz, onu iyi takip etmelerini öneriyorum.
Ee, Serkan Bey de diyor ki halving sonrası Bitcoin yorumu, gerçi bu yorumu paylaşmıştın ama bir kez daha Serkan Bey'i kırmayalım.
Evet.
Ee, çünkü çok önemli, izleyiciler en fazla bunu merak ediyor. Ee, ben buna bir ilave olarak Serkan Bey'in sorusuna halving sonrası Bitcoin yorumunu alalım. Halving sonrası kripto paralara dair, yani diğer altcoin'lere de Altuğ'cum bir etkisi olur mu?
Hı hı.
Örneğin Ethereum'a, Ripple'a, Litecoin'e.
Evet Murat, öncelikle Bitcoin'in özelinden gidersek, Bitcoin'de şu an yükselen bir grafik var ve yarılanma sonrasında özellikle şu dünyadaki karmaşa zaten hepimizin malumu. Bu korona ile başlayan süreç bu dünya ekonomisini belki de belki de kesinlikle bir resesyona götüreceği ve bu üçüncü çeyreğin pek iyi geçmeyeceği herkese bilinen bir durum artık. Ben bu sürecin Bitcoin'e de öyle çok ciddi manada yaramayacağını ve Bitcoin yatırımlarının da düşeceğini düşünüyorum. Bununla beraber bu yıl sonu ve özellikle artık iki bin yirminin ilk çeyreği, iki bin yirmi birin ilk çeyreği Bitcoin için ciddi bir boğa koşusu göreceğimiz dönem olacaktır. O yüzden bu yıl sonuna dikkat ederim ben. Altcoin'lere gelecek olursak da ben ufak ufak mini altcoin rallileri göreceğiz. Ne zamana kadar? Gene aynı zamana kadar. Bu yılın sonuna kadar.
Bitcoin bir kopup gittikten sonra asıl altcoin hareketleri o zaman başlayacak.
Yani esas e, altcoin'lerde hareketi, e, hareketi o zaman gör diyorsun.
Evet.
Şimdi,
Geçen sefer de öyle görmüştük. Bitcoin yeni all time high'a giderken Bitcoin'in fiyatı uçuyor.
hmm.
Bununla beraber Bitcoin dominansı, yani pazardaki para Bitcoin'den altcoin'lere akıyor. Yeni giren Bitcoin'e giriyor, Bitcoin'dekiler altcoin'e geçiyor gibi bir durum olmuştu.
Peki bu bit... Hı hı.
Ve bu altcoin'leri ederinin çok çok üstünde yükselişlere sürüklemişti daha önce. Tekrar aynı senaryoyu görecek miyiz? Ben göreceğimizi düşünüyorum. İşte bir sonraki yarılanmadan yaklaşık bir işte üç ay altı ay arasındaki o dönemde diye düşünüyorum.
Dün ben sana işte bir anket açtık, destek ver diye WhatsApp'tan biliyorsun yazdım.
Hı hı.
Sen de çok kolay olmuş dedim bu anket. Bitcoin halving sonrası işte de geri sayılma başladı ve yarılanma sonrası Bitcoin'in dominansı, ağırlığı yüzde kaç olur size göre diye. Ee, onu bir konuşalım. elli yetmiş beş, elliden küçük ya da yetmiş beş yüz arasında şeklinde. Ee, muhtemelen hani elli yetmiş beş arasında deyip sen de çok kolay diyeceksin. Ee, bir onu bir de Önsel Kutsal'ın izleyicimizin yorumunu, sorusunu hemen yorumuna ekle e, lütfen Altuğ'cum. Litecoin diyor geçtiğimiz yaz halving oldu, ödül yarılama oldu. Sonrasında çok ciddi bir düşüş yaşadı. Aynı sen-, senaryo Bitcoin içine geçerli mi? İzleyiciler görüyorsun hep e, ödül yarılama ve Bitcoin'i merak ediyor şu an.
Evet. Evet. Önce dominansa değineyim.
Hı hı.
Dominans son birkaç gündür düşüyordu. Bugün en sonunda Bitcoin'in fiyatının gerilemesiyle kafasını kaldırdı ve şu an TradingView verilerine göre yüzde altmış beş seviyesinde gözüküyor. Açıkçası ben bu fiyatın, dominansın elli beş yetmiş arası range'inde gidip geleceğini düşünüyorum. Ne zamana kadar? Bu yılın sonuna kadar böyle gider. Kimileri Bitcoin dominansı yüzde seksenler doksanlar olacak diyor. Ben ona kesinlikle katılmıyorum. Piyasa gitgide büyüyor. İçeriye giren yatırımcı altcoin'lere artık daha fazla talep gösterdiğini düşünüyorum. O yüzden ama Bitcoin'in de yavaş yavaş, yani en azından bu yarılanmanın hafif etkisini görmeye başlamadan da bu dominans krallığını bırakacağını düşünmüyorum. Diğer sorun da tabii ki yarılanma sonrasında olacak bu Bitcoin diye baktığımızda bir süre bir hash rate oranı düşecek. Bu da tabii fiyatı olumsuz etkiler ama o uzun vadede kendini toparlayacağına inanıyorum. Litecoin ile şimdi Bitcoin'in marketini karşılaştırmak çok doğru örnekler değil. Bitcoin şu an baktığımızda piyasadaki paranın, kripto piyasasının yüzde altmış beşi demek, Litecoin demek yüzde biri anca demek büyük ihtimalle.
Hı hı.
O yüzden aynı tepkiler olmayacaktır. Bitcoin'de insanlar daha fazla teveccüh gösterecektir.
E, Altuğ, Oytun olmayınca sen daha çok e, konuşuyorsun. Oytun olunca daha da sessizleşiyorsun. O yüzden biz Oytunsuz hep böyle yayınlar yapalım.
<laughs>
Gayet e, güzel, faydalı bilgiler verdim. Bir dakika gibi süremiz kaldı bu arada.
Öyle mi? <laughs>
E, şimdi Kripto Teknik'i ben sizin programı çok izleyemedim YouTube'da bu son dönemde. Çok kısa bir dakikalık bir kısa vadeli Bitcoin analizi alalım mı senden bir kez daha?
Hı hı.
Kısa vadeli Bitcoin analizim şöyledir. Bugün altı bin dokuz yüzü test eden bir Bitcoin var. Gün içinde yedi bin doların üzerine çıkmayı belki dener. Kırarsa çok güzel, kıramazsa hedefimiz altı bin altı yüz altı bin yedi yüz arasıdır. Ben asıl desteğin altı bin altı yüz altı bin yedi yüz arasından geleceğini düşünüyorum Bitcoin için. O yüzden şu an almak için çok doğru bir zaman değil. yedi bin üzerine kapatma yatmadan veya altı bin altı yüz üzerinde artık bir destek alımı görmeden almayı tavsiye etmiyorum.
Bitcoin bu yıl sonunda ne olur Altuğ?
O Murat, sen de hep böyle şey sorular soruyorsun, bağlayıcı sorular soruyorsun bana.
<laughs> Hala da e, alım e, yönünde miyiz? Yani buralardan alınır mı? Böyle çok dramatik bir beklentin var mı?
Ya uzun vadeciysen alınır tabii ki.
yüz bin dolar olur mu örneğin ya da yirmi bin dolar ya da bin dolar daha da kötüsü.
Yok, o kadar bin dolarlı ben öyle bir düşüşün bir daha göreceğimize hiç ihtimal vermiyorum.
Hı hı.
Ha, tabii ki şu an senaryolar değişti. Yani biz bu yıl sonu için tahminler yapıyorduk ama açıkçası bu dünyada hiç kimse dünyanın böyle tarihinde görülmemiş bir resesyon durumu olacağını, bir virüs olacağını, insanların nakite kaçacağını kimse tahmin edemezdi. Biz de tahmin edemezdik. O yüzden şimdilik beklentileri bu sene için biraz daha küçük tutuyorum. Ama tabii ki daha küçük tutuyorum demek on beş bin dolar kadar gidip gitmemesi için herhangi bir sebep yok.
Hı hı.
Ama asıl iki bin yirmi birde çok güzel rakamlara geleceğiz. Tabii yüz bin dolar olacak, uçacağız gibi böyle fantastik söylemlerde bulunmayacağım ama yeni bir all time high, yani yirmi bin doların üzerine geçecek bir Bitcoin bizi karşılayacak önümüzdeki yıl.
Sen söyleyecek olsan da söylemezsin bana malzeme vermemek için diyelim. Neyse ben yayından sonra bir kez daha seni ararım.
Tamam.
on beş bin dolar beklentiyle kapattık efendim Altuğ İşler'den. Virüs münasebeti revize edildi tabii rakamlar. Altuğ İşler'e çok teşekkür ediyoruz ve bizleri izlediğiniz için en önemlisi teşekkür ederiz. E, keyifli bir hafta sonu diliyorum. Tüm ülkemize sağlıklı, huzurlu günler efendim.